Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hayati, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber inceleyeceğimiz dizinin adı Erkek Severse arkadaşlar. beln Connect platformunda yayınlanan bir dizi. Daha önce duymamış olma ihtimaliniz yüksek olabileceğini düşünüyorum. Aslında bu, e, bu dizinin incelemesini daha önceki e, haftalarda çekecektim. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam bugün Cuma ve dün birinci sezonun e, sezon finali yayınlandı. Dizi e, değişik bir dizi. Konusu vesairesine gelecek olursak klasik bir romantik komedi tarzında bir dizi. E, iki tane başrolümüz var. <laughs> Biri kız, biri erkek. Klasik e, dizilerde olduğu gibi. Hemen biraz spoiler yapacağım. E, Zeynep karakterinde kadın başrolümüz ve Kenan karakterinde erkek başrolümüz var. Ve bu iki karakterinin birbirlerine olan aşklarını konu alıyor. Normal olacak bir şekilde. E, Zeynep'i Büşra Develi, Kenan'ı ise Alperen Duymaz oyuncularımız e, canlandırıyorlar. Şimdi şöyle, ben bu diziyi ilk başladığımda biraz ön yargıyla başlamıştım. Ama sonradan anladım ki düzgün, e, izlenilebilir tarzda bir dizi olduğunu. Birazcık konusundan bahsedeceğim. Kenan karakterimiz oldukça zengin. Türkiye'deki en ünlü e, reklam şirketlerinin bir tanesinin sahibi diyebiliriz. E, Zeynep karakterimiz ise normal, e, boşanmış, iki tane çocuğu olan bir anneyi canlandırıyor. Zeynep'in ve Kenan'ın birbirlerine tesadüfler üzerine aşık olmasını konu alıyor dizimiz. Dediğim gibi kliş, klişeyle başlıyor ama izlenirim, yani izlenme konusuna gelecek olursak izlenilebilir tarzda bir dizi. Klasik e, Türk televizyon dizilerine benzer senaryo işlenmiş. kırk beş dakikalık versiyonda olmasına rağmen bazı konu, ya bazı yerlerde gereksiz uzun bakışmaların ya da ne bileyim yani e, şunu düşünüyorsunuz. İşte şimdi bu olacak. Zeynep şuradan geliyor, işte Kenan buradan geliyor, işte ortada buluşacak tarzı şeyler düşünebiliyorsunuz. Onun haricinde ben diziyi genel anlamında beğendim arkadaşlar. Yani Türklerin romantik komedilerini seviyorum ama uzun fazla bakışmalarını sevmiyorum. Ve bu dizide genel olarak uzun fazla bakışmalar kullanılmış. kırk beş dakikalık formatta olmasına rağmen fazla kullanılmış hatta. Onun haricinde senaryo akıcı, e, diyaloglar vesaire sıkıcı değil. Bakışma sahnelerini çıkartırsak çok güzel yerlere var- varacağına inanıyorum. Hatta ben bu dizide şu an ilk beş bölümünü izledim. beş bölüm daha kaldı.
Bu diziyi aslında bitirip videosunu çekecektim ama dedim ki hani daha fazla bekletmeyeyim. Yanlış hatırlamıyorsam dediğim gibi ilk sezon bitti. İkinci sezonda onayı alınmış. İkinci sezonu izler miyim? İkinci sezonu izlerim. E, çünkü şeyle yani merak ettiğim birkaç konu var. Bakalım hikaye nereye bağlanacak. Hikaye vesaire akıcı arkadaşlar. Genel anlamında söyleyecek olursam. Onun haricinde diğer oyunculardan da bahsedeyim. Yasemin Allen ve e, Görkem Sevindik var. Onların da e, Görkem'in rolünü hiç <laughs> beğenmedim. Görkem'in oynadığı karakter şu an adını bile hatırlamıyorum. Zeynep'in eski kocasını oynuyor ve oldukça gıcık bir karakter arkadaşlar. O yüzden ikinci sezonda Görkem olmayıp yani olmasın filan diyebilirim. Yasemin'e gelecek olursak Yasemin de oldukça gıcık. Kenan'a aşık olan bir karakter. Ee, çok spoiler'a girmek istemiyorum. Çok hikayeyi anlatmak istemiyorum. Çok değişik klişeler var. Hani bu kadarı da olmaz dediğimiz Türk klişeleri var dizide. Onu saymazsak genel anlamıyla izlenilebilir bir dizi arkadaşlar. Yani beIN Connect e, sevdiğim bir platform. Digiturk'ün bir platformu. Erkek Severse dizisi e, genel Türk seyircilerine ve Türk televizyonlarına hitap etmeye çalışan ama kırk beş dakikalık bölümlerle ve bazı e, nasıl diyeyim size senaryoda yapılan değişikliklerle online'a uyarlanmış bir dizi. Genel anlamıyla dediğim gibi e, platformu sevdiğim için platformun dizilerini ve filmlerini de tavsiye ediyorum. Eğer siz de romantik komedi arıyorsanız ve böyle çok aşırı uçuk kaçık şeyler değil de daha böyle Türk toplumuna uygun Türk televizyon dizisi tarzında bir şey arıyorsanız Erkek Severse'yi izleyebilirsiniz arkadaşlar. Erkek Severse'ye izlenir veriyorum. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın. Bu arada aşağıdan sosyal medya hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Bay bayın.